Evet, bugün iktidar çıkmaz sokakta patinaj yapmaya devam ediyor. Gerçekten de hallerine üzülmemek mümkün değil. Yüzde sekiz nokta altmış iki dolara faiz vereceğim dediğiniz halde kredi alabilecek, borçlanabilecek kimseyi bulamıyorsunuz. bir milyar dolar, iki milyar dolar bir döviz için swap antlaşması yapacağım diye Çin'den Azerbaycan'a, Katar'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar bütün merkez bankalarına el açıp peşlerinde dolaşıyorsun. Geldikleri nokta budur. Çözüm borçlanmak değil, israfı ve imtiyazlılara kaynak aktarmayı bırakıp denk bütçe yapıp milli kaynak paketleriyle kaynak üretip o kaynağı da üretime ve ihracata aktarmak, dar gelirli milyonlara bugün olduğu gibi sadaka ve zekat dağıtmak yerine onların alım gücünü arttırıp onları o muhtaç halden kurtarmaktır. Bütün bu anlattıklarımızda yapacak olan irade milli görüş iradesidir, yeniden refah iradesidir.